Kanun hükmünde kararnamelerle kamu emekçilerinin kamu alanından tasfiye edilmesi ve tecrit edilmesi sürecinin üzerinden dokuz yıl geçti ve biz yüz on dokuzuncu haftadır burada K H K'ler gidecek, biz kalacağız, bizler işimize geri döneceğiz diye tekrar tekrar itirazımızı yükseltmeye çalışıyoruz.
Yaşanan hukuksuz süreçler ülkeye olan güveni yok etmiş, krizin derinleşmesine ve halkın fakirleşmesine sebep olmuştur. Bununla yetinmeyen iktidar, antidemokratik uygulamaları devamı olarak işinden ettiği binlerce emekçiyi ve ailelerine bu ülkenin vatandaşı değilmiş gibi davranarak birçok sosyal haktan mahrum bırakmış, birçoğunu da cezaevlerine atarak özgürlüklerini bile ellerinden almıştır. Neden işsiz kaldıkları dahi söylenmeden, savunmaları alınmadan, yargılanmadan, sorgulanmadan insanları işinden aşından etmenin sonucu bazen amansız bir hastalık, bazen de intiharlarla gelen acı bir ölüm olmuştur. Onlarca insan bu zulümden sonra yaşamını yitirmiş, öldükten sonra da iade kararları verilmiştir. Bunlar yetmezmiş gibi üç yüz yetmiş beş sayılı K H K'ye eklenen geçici otuz beşinci madde eliyle ihraç kararları verip emekçileri ekmek ile terbiye edecekleri yanılgısına düşmüşlerdir. OHAL Komisyonu keyfi kararları şimdiye de şimdi de yargı eliyle devam etmekte. A K P ve M H P iktidarının yargıya baskısı K H K hukuksuzluğunun devam etmesine neden olmaktadır. İlk günden beri K H K KESK olarak hem fiili meşru mücadelemizle hem de hukuki mücadelemizle ihraçların antidemokratik ve hukuksuz olduğunu haykırıyoruz, söylüyoruz. Haklarında memuriyeti engelleyen herhangi bir kesinleşmiş yargı kararı bulunmayan, hukuk, hukuken suç olmayan gerekçelerle ihraç edilen tüm arkadaşlarımızın dosyaları herhangi bir ceza verilmeden sonuçlandırılmalı. Bugüne kadar ihraç edilen bütün arkadaşlarımız bütün haklarıyla birlikte derhal görevlerine iade edilmelidirler. Son dönemde eğitim iş kolumuzda yargı kararlarıyla göreve iade edilen arkadaşlarımız mahkeme kararlarına rağmen güvenlik soruşturmaları gerekçe gösterilerek görevlerine başlatılmamaktadır. Konuyla ilgili suç duyurusunda bulunduğumuz ve takipçisi olduğumuz bilinmelidir. İhraç olan kamu emekçilerinin en sonuncusu görevine dönene kadar mücadeleye devam edeceğiz. Bıkmadan, usanmadan ve her seferinde daha yüksek sesle, sesle haykıracağız. Savaşa karşı onurlu bir barışı, ölüme karşı yaşamı, tekçiliğe karşı çoğulculuğu, karanlığa karşı aydınlığı savunduk ve savunmaya devam edeceğiz.